Herkese merhaba iz Televizyonu izleyicileri. Ben Nil Kahramanoğlu. Gündem Özel'le karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz İzmir Tabip Odası Genel Sekreteri NURİ SEHA YÜKSEL. Kendisiyle hekimlerin rızası dışında fazla mesaiye bırakılması durumunu konuşacağız. Geçtiğimiz günlerde İstanbul Valiliği bir uygulama başlattı. Bu uygulamanın yansımalarını konuşacağız kendisiyle. İzmir'i de ilgilendiriyor mu? İzmir'de de bu durumun uygulanması söz konusu mu? Bu fazla mesaiye bırakılması durumu ne anlama geliyor? Bunların hepsini soracağız kendisine. Seha Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İş ortamındayız. O yüzden ancak yetişebildik. Teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz. Kırmadığınız için çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle bu konuya değindiğiniz için rica ederim.
Mesaidesiniz. Bir ara verip yayınımıza katıldınız.
Rica ederim.
Bizim için kıymetli.
Evet, evet,
Önemli bir konu olduğu için aslında değerlendirmenizi istiyorum. Çünkü zaten sağlık alanında ciddi problemler yaşıyor. Sağlık emekçileri, hekimler, sağlık çalışanları genel itibariyle hangi kıdemde olursa olsun, hangi alanda çalışıyor olursa olsun çok ciddi sorunlarla, problemlerle boğuşmak durumunda kalıyor. Bir yenisi eklendi diyebileceğimiz bir durum var ne yazık ki. İstanbul Valiliği bir uygulama başlattı. Ameliyathane ve endoskopi ünitelerinde hafta içi 22, hafta sonu 17'ye kadar çalışma zorunluluğu getirdi hekimlere. Tüm kamu hastanelerinde geçerli olacak.
evet.
Bu ne demek oluyor'yu size sormak isterim. Nedir bu uygulamanın amacı, sonuçları da ne olur sizce konuşalım istiyorum.
Evet. Şimdi sağlık sisteminde yaşanan bir sorun ortaya çıktığında öncelikle bu işi çözmek için bu işin bütün yükünü hekim ve sağlık çalışanlarına yüklemek zaten bir alışkanlık haline gelmiş durumda. Bu tip uygulamaları dönem dönem yaşadık bizler. Bu tip kararlar alındı, sürdürülmeye çalışıldı. Aslında çözülmesi gereken sağlık sistemindeki anlayışın düzeltilmesiyle ilgili bir mesele iken Anlık çözümlerle yaşanan kaosu ortadan kaldıracakları kanaati var yöneticilerimizin. Burada da aynı şeyi yaşıyoruz. Bir şekliyle sağlık hizmeti planlamasındaki yetersizlik, yanlış planlama ve yıllardır söylediğimiz gibi sağlık alanında kışkırtılmış bir sağlık hizmeti talebinin ortaya çıkartılması daha önceki yıllarda. İşte bu talep ortaya çıkartıldıktan sonra sağlık kurumlarına aslında maksadı dışında çok başvurunun olması, bu başvuruyu yönetme imkanının olmaması, kamunun bu konudaki uyarıları yapma noktasında cesaretli ve bilime dayalı, mantığa dayalı açıklamalar yapmayıp sadece bir müşteri zihniyetiyle vatandaşı görüp onları memnun etmek adına güzellemeler yaparak, sistem üzerinde güzellemeler yaparak, bu kışkırtılmış hizmet talebine katkı sunarak bir şikayet olmasın, bir yanlış kimseyi karşımıza almayan mantığıyla bir sağlık sistemi kurmaya çalıştılar. Bu hem mesela ortalama olarak baktığımız zaman biz OECD ülkelerinde hekim başına düşen hastanın, vatandaşın en çok olduğu ülkeyiz. Yani zaten zor şartlarda çalışıyoruz. Diğer ülkelere göre bizim yaptığımız işi 2-3 kişi yapıyor. Hatta ebe hemşirelerde bizim yapılan işin aynı işi 4 kişi yaparken bir kişinin yaptığının 4'te biri maaşla bu işi sürdürmeye çalışan bir sistem var. Şimdi biliyorsunuz son dönemde randevu ile ilgili sıkıntılar yaşamaya başladı. Tabii halkta bir rahatsızlık ortaya çıkmaya başladı. İnsanlar temel ve gerçek sağlık sorunları için artık sağlık kuruluşlarına ulaşamaz hale almaya başladılar. Randevu almada sorunlar yaşamaya başladı. Bir de şu gerçeğimiz var tabii. Randevu alınıyor da bir şey mi oluyor? O gerçeğimiz var. Çünkü neden? 5 dakikada bir muayene olma mecburiyetiyle karşı karşı. Hem buna hekim mahkum hem başvuru yapan vatandaşımız var, mahkum. Biz yıllardır bunu söylüyoruz. 5 dakikada bir muayene olmaz diyoruz. Ama daha çok hasta bakılması, daha çok hastaya ulaşılması, performans sisteminde daha çok kazanım elde edilmesi adına böyle bir uygulama yaşandı. Randevu alınmakta zaten ulaşılamıyor ama ulaşılan hizmette nitelikli bir sağlık hizmeti olmuyor. O yüzden bir sağlıklı ve gerekli zamanda yapılacak muayene ve değerlendirme yerine doğru sonuç alınamadığı için hastalarımız, vatandaşlarımız haklı olarak birçok kez hastanelere başvurmak zorunda kalıyorlar. İşte bu başvurma sürecinde de gerekli ileri tetkikler, biraz evvel sizin de bahsettiğiniz konulardaki ileri tetkikleri yapmak için zaman yetmiyor. Doktorlarımız o tesislerde, o sağlık kuruluşlarında hizmeti vermek için canla başla mücadele ediyorlar. Ve hala hizmete ulaşamayan vatandaş sayısı çok gözüküyor. Bu yanlış planlamadan kaynaklanan bir şey ve hekimleri bir yeni angarya ortaya çıkartılmış durumda. İstanbul'da başladı bu uygulama. Dediğim gibi dönem dönem ülkemizde yaşanmıştı. Bu ülkeye de yayılacak gibi gözüküyor.
Mesai dışında çalıştırmak zaten bir angarya olarak kabul ediyor. Bu anayasamızın 18. maddesine göre zaten bir suç. Bizler mesai saatleri içinde sağlık hizmetini sunuyoruz hekimler olarak.
Hı.
Ayrıca acil hizmetler içinde başka bir mekanizma işliyor zaten. Yani mesai saatleri dışında gerekli durumlarda vatandaşımızın acil hizmeti alabileceği alanlar da mevcut. Ama biz neyi yaşıyoruz? Bu alanları da çok kötü kullanıyoruz. Dünyada acil servise başvurunun en yüksek olduğu grubuz. Ben her zaman bunu söylüyorum. 1 milyara yakın muayene yapıyoruz yılda. 300 milyona yakın acil servis başvurusu var. Bu iki rakam bile bizim ülkemizde sağlık sisteminin yanlış kurgulandığının kesin kanıtıdır. Her zaman bu rakamları görünce evet biz bir yerde yanlış yaptık, düzeltmeliyiz demeliyiz. Şimdi burada şunu söyleyeceğim. Hekimler zaten performans sistemiyle 5 dakikada bir muayene yaptırılarak büyük bir iş yükünün altındalar. Ve bu kuruluşlarda yapılan tıbbi uygulamalar, müdahalelerle ilgili de sıkıntılar yaşanıyor. Performans sistemi içinde yıpranmış ve aslında insanca yaşayabileceği bir geliri de olmayan hekimler aslında bir şekilde bu saatlerde de çalışmaya mecbur hale alıyorlar. Yani yeterli geliri olmayan bir hekim bu teklif edildiği zaman, mesai saati dışında da teklif edildiği zaman aslında hekimin seçme şansı yok.
Hı hı.
Yaşamak için bir şeyler yapmak zorunda kaldığı için bu gönüllülük esası deniyor ama aslında bu gönüllülük esası değil.
Hı hı.
Bütün sistemin hem toplumsal ekonomik yapının üzerimizdeki baskı, hekimlerin üzerindeki baskı hem de idari baskıyla birlikte aslında gönüllü gibi gözüken ama mecburen yapılan bir iş haline dönüşüyor. Bütün gün hasta bakmış, bütün gün tıbbi uygulama yapmış, ayakta kalmış hekimlerimizin şunu sormak lazım. Bir hekimin 100. hastası olmak ister misiniz? Veya bir uykusuz 8.
Kim ister acaba? Hı hı.
saat, 5. 6. saatinde hala otobüsü kullanan bir şoförün otobüsünde olmak ister misiniz? Bir kere olaya o açıdan bakmak lazım.
Hı hı.
Vatandaşlarımız bu haberi aldıkları zaman biraz mutlu olmuş olabilirler. Bunu anlayabiliyorum. Sağlık hizmetine ulaşmaktaki yaşanan sıkıntılara bir çözüm getireceklerini düşünmüşlerdir. Kendi adlarına da haklılardır. Ama bu riski de her zaman göz önünde bulundurmak lazım. Hekim zaten bütün gün çalışmış, bütün gün ayakta tıbbi uygulamaları yapmış, endoskopi yapmış, bir sürü farklı uygulamayı yapmış.
Hı hı.
Ama bu toplumun yarattığı baskı nedeniyle, yaşanan ekonomik sorunlar nedeniyle, daha çok iş yapmak gerekliliği nedeniyle o işi de yapmak durumunda kalmış. Ve o yorgunluk da bu işi yapmaya çalışacak. Tabii ki bütün hekimlerimiz 24 saat, 48 saatte uykusuz kalacak olsalar da hastayı mağdur edecek bir davranışta tabii ki bulunmazlar. Ellerinden geleni tabii ki yaparlar ama bu riski de göz ardı etmemek lazım. Anayasanın 50. maddesi diyor ki dinlenme hakkı diyor. Bizler, vatandaşlarımız da şöyle düşünsünler. Hepsi ya çalışıyorlar ya yakınları çalışıyor. Çalışma hayatında biliyorlar. O çalışma hayatının belli bir haddi var. Belli bir saatten sonra gerçekten bütün çalışanların dinlenmeye ihtiyacı var. Hekimlerin ve sağlık çalışanlarının da ihtiyacı var.
Böyle bir ekonomik baskı, idari baskıyla birlikte böyle bir sistemin oturtulmaya çalışılması kabul edilebilir değil. Bu konuda hiç kimsenin memnun olacağı bir sonuçla da karşılaşmayacağız. Vatandaşlarımız dediğim gibi yorgun bir doktor veya yorgun uygulama yapan bir doktorla karşı karşıya kalacak. Burada tükenmişlik hissi yaşayan hekimler, aslında o saatte şartları çok uygun olmasa çalışmak zorunda kalan hekimler, başka şansı olmadığı için o saatten başka bir sağlık kuruluşuna başvurma imkanı olmayan bir vatandaşla karşıya karşıya gelecekler. Buradan bir sağlık sorunu çözümü çıkar mı? Çıkmaz. Burada sistemi baştan değerlendirmek gerekiyor. Sistemi baştan kurgulamak gerekiyor. Sağlık hizmeti alanındaki aksaklıkları baştan düşünmek gerekiyor. Belki burada iş kanununu da düşünmek gerekiyor. Niye insanlar gerçekten bir sağlık problemi varken illa mesailerinin, kendi çalıştıkları alanlardaki mesainin bitip de bir sağlık kuruluşuna başvursunlar? Onların da özel izinleri olabilmeli. Onlar tartışılmalı, iş kanununda mesai saatleri içinde sağlık hizmetini alabilecek duruma getirilmeliler.
Hı hı.
Ve bu çözümsüz bir durum. Nasıl randevu alamadığı için vatandaşların öfkesi arttı ve sağlık sistemine eleştirileri yükseldi. Önceki yıllarda vatandaşların memnuniyeti çok yüksekti biliyorsunuz, sağlık sistemiyle ilgili olarak bu iktidar döneminde. Ancak bu artık memnuniyetsizlik öfkeye de dönüşmeye başladı. Çünkü nitelikli sağlık hizmeti alamıyorlar, randevu alamıyorlar. Bunlar için birçok çözüm üretmeye gayret ediyorlar. Hastanelerde ek mesailer oluşturarak hem hekimin dinlenme hakkından alıyorlar, hem hastanın aslında çok da uygun olmayan koşullarda sağlık hizmetini almak için bir mücadele içine girmesine neden oluyor. Başka yöntemler de buluyorlar biliyorsunuz. Randevuların aile hekimliğinden alınması ile ilgili bir konuda da çalışmaları var.
Evet.
Aile hekimliği konusunda da koruyucu hekimlik yapan bir alanda randevu sekreteryası yapan bir hekim kitlesini oluşturmaya çalışıyorlar. Hem bu mesleki olarak onur kurucu hem de efektif değil. Bunca yıl emek vermiş hekimlerin bu amaçla kullanılması yerine koruyucu sağlık hizmetlerinin geliştirilmesi, hastasına daha çok zaman ayırması için kullanmak daha mantıklı. İşte bunlar aslında yanlış planlamanın getirdiği çaresiz çözüm üretme hamleleri. Yalnız şunu da söylemek gerekiyor. Sağlık sisteminde ortaya çıkan aksaklıklar, eyvah sağlık sistemi zor durumda, biz şimdi ne yapacağız kaygısı gerçekten birilerinde var mı? Bu konuda tereddütüm var. Çünkü her noktada özelleşmeye giden bir anlayış, sosyal devletin gereklerini yerine getirme noktasında bir artık vazgeçiş varken aslında özelleşmeye giden basamaklardan birisi bu. Nasıl bir sağlık kuruluşunda randevu bulamıyorsa bir hastamız veya bir operasyonunu gerçekleştiremiyorsa ilk seçeneği özel sağlık kuruluşlarına yönlendirilmesi. Bu da aslında ana sistemin, ana planın yürüyor olması anlamına geliyor. İşte bu aradaki öfkeyle anları ortadan kaldırmak adına böyle geçici çözümler buluyor ve bu çözümleri de mutlaka maalesef ki hem hekimlerden hem sağlık çalışanlarından daha çok özveri bekleyerek, onların hayatlarını riske atarak, onların anayasaya bağlı olarak Dinlenme haklarını gasp ederek ve yine anayasaya aykırı olarak bir angarya yükleyerek onları tüketmeye devam ediyorlar. Hekimler tükendikçe aslında sağlık sistemi tükeniyor. Aslında ümitler tükenmeye başlıyor. Biz bu çözümleri son derece sağlıksız, son derece hedefine ulaşacak çözümler olarak görmüyoruz. Olmaz. Neden olmaz? Çünkü bakanlık yıllardır şunu yapıyor. Tek başına planlama yapıyor. Tek başına çözümler üretmeye çalışıyor. Bu ülkenin saygın üniversiteleri var. Bu ülkenin meslek örgütleri var, sendikaları var.
Hı hı. Hı hı.
Bunlarla bir masanın çevresine oturulsa aslında bu kadar da özverili bir sağlık çalışanı, hekimler varken, mükemmeli yakalama şansımız varken biz sağlıkta özelleşmenin yollarını bir şekilde yapmaya devam ediyoruz. Bu konu bizi çok üzüyor, çok yıpratıyor. Gönüllü esasıyla başladığı iddia edilen bu çalışma bir süre sonra haliyle halkın da baskısıyla mecburi çalışmaya dönüşecek. Bu da hekimleri tüketmeye devam edecek. Niteliksiz sağlık hizmeti. Yine 5 dakikada bir muayeneyle yine çözümsüz bir sağlık sistemiyle karşı karşıya kalacağız.
Dediniz ya aslında sistemle alakalı bir sorun bu. Yani ilk defa karşılaşılmıyor işte yani bu sağlık sisteminin ve ya sağlığın ticarileşmesi, özelleştirilmesiyle bu sorunları biz böyle daha fazla yaşamaya başladık.
Tabii kesinlikle sistem.
Bu da onlardan birisi.
Tabii.
İstanbul'da başladı ama siz Türkiye'nin her yerine yayılabileceği endişesi de taşıyorsunuz. Böyle bir ihtimal de var.
Evet.
Çünkü neden? Yetişemiyor, randevu krizi sürüyor. Hastalara yetişemiyorlar. İşte yeterli sayıda sağlık personeli istihdam edilmiyor. Ama çözümü de işte o personel istihdamını yaratmak ve sağlamak yerine sağlık çalışanına, hekimlere ek işler yükleyerek, tırnak içinde daha fazla özveri bekleyerek bu sorunu, problemi çözebileceğini düşünen bir yönetim anlayışı var ne yazık ki.
Evet.
Sanırım daha önce de bu mesaiyle ilgili, mesai dışı çalışmayla ilgili özür dilerim.
Evet.
Çeşitli düzenlemeler olmuş. Bu düzenlemelerin iptaliyle ilgili Danıştay'dan kararlar da çıkmış. O mesai hakkının, dinlenme hakkının ihlali noktasında.
Evet.
Bu İstanbul'daki son kararla ilgili herhangi bir adım atıldı mı, atılacak mı? Bunun iptaliyle ilgili siz meslek örgütleri olarak, hekimler olarak özellikle bir adım atma durumu söz konusu mu sizler açısından? Ya da iptalini düşünüyor musunuz?
Şimdi İstanbul Tabip Odası şu anda konuyu değerlendiriyor. Merkezi düzeyde Türk Tabipler Birliği bu konuyu değerlendirecek. Hukukçularımız da bu konuyu değerlendirip gereken başvuruları, gereken uyarıları tabii ki yapacak. Yani çünkü daha önce bunları yaşadık ve yaptık. Konuşmamda da belirttiğim gibi anayasanın 50. maddesindeki dinlenme hakkı üzerinden biz bunları hep kazandık.
Hı hı.
Tabii öyle de bir sıkıştırılmış durum var ki ekonomik zorluklar, hekimlerin geçim sıkıntısı, bu işe mecbur hale dönüştürmesi, bu aslında bir sistematik bir uygulama. Hekim buna mecbur kalıp yapmak durumunda kalıyor.
Hı hı.
Hasta da o saatte muayeneye gelmeye mecbur bırakılıp bu ekonomik düzende bu aslında niteliği konusunda tereddüt yaratacak bir zaman ve ortamda sağlık hizmeti üretilmeye çalışıyor. Önce bizim sağlıklı düşünmeye ihtiyacımız var. Önce sağlıklı bir düşünceyle, sağlıklı bir işbirliğiyle doğru bir sağlık sistemini kurmamıza ihtiyacı var. Biz Türk Tabipleri Birliği olarak bu dönem şunu söylüyoruz. Biz başka bir sağlık sistemi mümkün diyoruz. Biz buna inanıyoruz. Hele böyle özverili bir hekim ve sağlık çalışanı varken, hele aslında bu kadar iyi niyetli bir toplumumuz varken bütün zorlamalara, bütün baskılara rağmen biz bunu aslında çözeriz. Biz bunu aramızda çözeriz ama bir araya gelemiyoruz. Çünkü dünyada da olduğu gibi özelleştirmeye giden bir yol var. Yani bizler onlara sosyal devletin gereklerini hatırlatmaya devam edeceğiz ama orada da bir şekilde sağlıkta özelleştirmenin adımları devam edecek. Bu bir toplumun sağlığı için büyük bir mücadele. Aslında toplumun bu konuda bizim de yanımızda olması lazım. Bizler hep doğruları söylemeye gayret ediyoruz. Hem tabip odaları olarak hem Türk Tabipleri Birliği olarak. Burada da büyük bir yanlış var. Bu yanlıştan dönülmesi için biz örgüt olarak kendi üstümüze düşeni yapmaya gayret edeceğiz. Toplumda da bu konuda yaşanan tereddütler varsa onlara da durumları anlatacağız. Sizler sayesinde bu konunun aslında doğru bir çözüm olmadığını aktarmaya gayret edeceğiz.
Hı hı. Ya bu meseleyle ilgili tartışmalar sizin de dediğiniz gibi yani süreceğe de benziyor. Çünkü genişlemesi ne yazık ki ihtimal dahilinde başka şehirlere, başka illere de yansıması durumu da söz konusu.
Evet. Evet.
Bu tartışmalar sürecek ama siz de bununla ilgili gerekli adımları atacaksınız. Bununla ilgili çalışmalarınızı yapıyorsunuz.
Mutlaka. Mutlaka.
Şu meseleyle de ilgili birkaç cümlelik yorumunuzu istiyorum. Geçtiğimiz günlerde 18 Ağustos'ta sağlık emekçileri iş bıraktı. Kamuda 8.
Hı.
dönem toplu sözleşme görüşmeleri çerçevesinde. Şunun için soruyorum bunu. Çünkü sağlık emekçileri dediğimiz gibi siz de dediniz ya, dünyanın hiçbir yerinde bu kadar özveriyle çalışan sağlık personeli yoktur belki. Bu kadar özverili çalışmaya muktedirken sağlık çalışanları, sağlık emekçileri hakları noktasında çok ciddi kayıplara ve hak gaspına uğruyorlar. Bunları dile getirme noktasında, talepleri dile getirme noktasında da alanlara çıkıyorlar, sokaklara çıkıyorlar, gerekli açıklamaları yapıyorlar. 18'inde de bir iş bırakma eylemi oldu. Sizin bu toplu sözleşme döneminden sağlık emekçileri olarak beklentiniz nedir? Birkaç cümleyle size sormak isterim aslında. Her platformda dile getiriyorsunuz, bir kere de burada söyleyin isterim.
Tabii ki. Aslında biz meslek örgütü olarak mesleki ve bilimsel alandaki konuları dile getirmekle ilgileniyorduk bir dönem için ama öyle bir şey oldu ki bu bilimsel çalışmayı, meslek onurumuzu, meslek güvencemizi, iş alanlarındaki güvenli ve güvenceli çalışma haklarımız o kadar zorlaşmaya başladı ki biz de neredeyse bütün sendikalar gibi bu mücadelenin de içinde olmaya başladık çaresiz olarak. Ülkemizde şöyle bir sorun var. Şimdi sağlık alanında çalışanların sayısı belli. Ama sağlık alanında çalışanların çalışma koşulları farklı, sorumlulukları farklı. Yani yaşadıkları alan, yaşadıkları an, yaşadıkları süreçler, aldıkları eğitimler biraz farklılık gösteriyor. Bütün meslekler kıymetli, bütün iş alanları kıymetli ama her meslek, her iş alanı kendi durumuna göre ayrıca değerlendirilmeli. Meslek kollarına göre ayrı değerlendirmeler yapılıyor bu toplu görüşmelerde. Ancak sorunlar gerçekten dile getirilebiliyor mu? Getirebildiğini düşünmüyoruz. Buna fırsat verilmiyordur belki de. Yani burada tabii temsilcilerin evet bunu kesinlikle dile getirmediler diyemiyoruz ama öncelikle şuna ihtiyacımız, demokratik bir ortama ihtiyacımız var ki demokratik ortamda bizler alana çıkıp, meydana çıkıp veya ekranlarda özgürce sorunları dile getirebilmeliyiz. Daha kalabalık olmalıyız. Bundan korkmamalıyız. Çünkü en kıymetli, en değerli şeyi savunuyoruz. Yaşam ve emeğimizi savunuyoruz. Bu konuda dediğim gibi öncelikle demokratik bir ortama ihtiyacımız var. Bu görüşmelerde dile getirilen noktalar veya daha doğrusu dile getirilmesi izin verilen noktalarda ilerlemeler sağlanıyor. Biliyorsunuz ki son yıllarda yaşanan süreçleri bütün konuların dile getirilebildiği, sağlık alanında çalışan bütün sağlık çalışanlarının ve hekimlerin gerçekten sorunlarının dile getirilebildiği ve onlara çözümler üretilebildiği bir görüşme olduğunu düşünmüyoruz. Böyle olduğunu da söyleyebilirler. Biz de ona göre değerlendirmemizi tekrar yaparız. Önce şunu biliyoruz ki bu konularda bir kazanımızın olma ihtimali son derece düşük. Yıllarca biz bunu çok iyi öğrendik. Sadece belli dönemlere ait siyasi geçiş dönemlerinde palyatif çözümlerle ve küçük memnuniyet yaratmak amacıyla bazı iyileştirmeler yaşadık yıllar içerisinde ama o iyileştirmeleri anında sıfırlayacak ardından yeni uygulamalar, yeni ekonomik dönemler yaşadık. Mesela şu anda belli bir oranda artış öngörülüyor ama o oranın gerçek enflasyonla Türkiye'nin gerçek ekonomik düzeyiyle örtüşmediğini de hepimiz çok iyi biliyoruz. Bunu kabul ederek yola devam etmek mümkün değildi. O yüzden eylem yaptı kamu çalışanları ve sağlık emekçileri. Tabii bu eylemler dediğim gibi en haklı eylem gerekçesidir bu. Yaşama dair, adalete dair, emeğe dair eylem. Bu eylemi de bizler saygıyla selamladık meslek örgütü olarak. Süreç içinde bize düşen bir şey varsa her zaman yapacağız. Öncelikle toplum sağlığı için gerekli olan şey bu toplum sağlığıyla mücadele eden çalışanların, hekimlerin ve sağlık çalışanların önce huzur içinde güvenli ve güvenceli bir ortamda çalışıyor olmaları gerekiyor.
İnsanca yaşayabilecekleri ve maaşlarına yansıyabilecek bir tek ücrete ulaşmaları gerekiyor. Ve bu ücreti belirlerken de ülkenin ekonomik gerçekleriyle yüz yüze gelip ona göre çözümler üretmek gerekiyor. Bizler kendimizi başka ülkelerle karşılaştırdığımız zaman dediğim gibi bir hemşirenin işini başka bir ülkede 4 hemşire yapıyor. Ama oradaki bir hemşirenin aldığı maaşı buradaki 4 hemşire alıyor. Çok dramatik bir durum ve bu işe çözüm üretmek gerekiyor. Bu toplu sözleşmelerde de bunlar dile getirilmeli. Bunun mücadelesi de sürdürmeli. Biz de bize düşen yerde durmaya devam edeceğiz burada.
Hı hı. Çok teşekkür ediyorum. Yani tabii ki bu konuyla ilgili masada olan sendikalar tüm emekçilerin, sağlık emekçilerinin de hakkını savunuyorlar. Ama meslek örgütleri olarak o toplumsal muhalefeti oluşturma, yaşanan sorunlara, problemlere ses çıkartılması noktasında sizden de birkaç cümle duymak istemiştim. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, yayının sonuna geliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Artık son bir iki cümlede kapanış cümlesi rica edeyim sizden.
Bizler daha genç yaşlarımızda bu topluma hizmet etmek için, yaşamak, yaşatmak için bir yol seçtik. Bu yoldayız. O yüzden özveriyle yine mesleğimizi yapmaya devam edeceğiz. Tabii ki insanca yaşamak için gerekli şartların oluşmasını istiyoruz. Sağlıkta şiddetin olmadığı, güvenceli çalışabildiğimiz yerlerde, angaryanın olmadığı, dinlenme hakkımızın gasp edilmediği alanlarda yine özverili hekimler olarak çalışmaya devam edeceğiz. Sağlık çalışanları olarak halkımıza hizmete devam edeceğiz. Biz her zaman bir sosyal devlet olarak yapmamız gerekenleri Sağlık Bakanlığı veya kamu idaresine sürekli hatırlatmaya devam edeceğiz. Bu mücadelede de, bu duruşumuzda da halkımızın bizim yanımızda olmasını istiyoruz ve onlara şunu diyoruz. Başka bir sağlık sistemi mümkün. Bu sistemi de hep beraber bizler kuracağız.
İyi ki katıldınız.
Teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun.
İzmir Tabip Odası Genel Sekreteri Nuri Seha Yüksel konuğumuzdu. İstanbul'da başlayan bir uygulama, bu dinlenme hakkının, hekimlerin dinlenme hakkının gasp edilmesiyle ilgili fazla mesaiye zorlanması aslında bir yandan da hekimlerin. Bununla ilgili açıklamalarda, değerlendirmelerde bulundu. Önemli şeyler söyledi. Sağlıkta özelleştirmenin sonuçları işte bunlar. Çünkü ciddi bir randevu krizi var ve hekimler yetişemiyor. Doğal olarak hastalar da hizmet almak istiyor. O sağlıkta özelleştirmenin yarattığı sıkıntılardan, problemlerden yalnızca bir tanesi bu dedi. Başka şehirlere yansıması durumu da söz konusu. Maalesef yayılması gibi bir ihtimal de var diye açıklamada bulundu.
Genel itibariyle o sağlıktaki özelleştirmeden kaynaklı sorunların, problemlerin çözülmesi için daha kamucu bir bakış açısı gerekli. Çünkü dünyanın en özverili sağlık çalışanları aslında Türkiye'de. Yeter ki bir adım atılsın, başka bir sağlık mümkün diye de bitirdi. Çok teşekkür ediyoruz bir kere daha kendisine. İzlediğiniz için de sizlere teşekkürler sevgili izleyiciler. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.